Lan. Nerede? Nerede lan? Lan. Önceki bölümle aynı başlangıç oldu. Bir dakika öksüreceğim. <coughs> Ha, öksürdüm. Merhabalar. Bugün dünyanın en kötü takımını dünyanın en iyi takımı yapmaya çalışacağız. Bölüm 2. İlk önce transfer falan mı yapsaydım ya? Neyse, maça girelim. Gerçek hayatta baktım, San Giovanni üçüncüymüş gerçek hayatta. Birinciyi hatırlamıyorum, bakmadım. Hadi gol olur mu lan? Tüh be. En azından denedik. Oğlum bu ne? İkide bir şunların defansı engelliyor topu. Tamam geldi. Vur. Vur. Gol. Gol be. Oğlum ikide bir şunu kaybediyor. Ya şunu kaybedince direkt dibimde oluyor. Gel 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 geçelim. Stop. Sür. 27 numara. Allah bilir kim. Hayır. Hayır ya, gol oluyordu. Ha, 1-0 öndeyiz. Libertas. <coughs> Ak sürdüm. Tamam. Al şu topu. Al şu topu. Al şu. Oh. Korktum. Çalım. Ne çalım oğlum ya. Sihirli annem. Çalım at. Arkadaşlar bu arada kamu spotu, sakın Tatlış Kız kanalına abone olmayın. Bu bir kamu spotudur, tamam mı? Abone olmayın. Çünkü çok kötü videoları var. Aa. O Libertas. Libertas. Ha boş. Baboş. Libertas. Anıyı anlatamadım ya bir türlü, anlatayım şimdi. Tamam, vur, kır, parçala, bu maçı kazan. Vur kılma. Ay gol. Oo atamadı Ajax. Vur, kır, parçala, bu maçı kaybet. Ich bin.
Dihihihi kupa İkinci maç mı? Yoksa? Ay. Ay, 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 ay. Anlıyorum. Ya ikinci maçı atlayayım, zaten kaybedeceğiz. Ay pardon, kazanacağız. Yani 6-0 kazandık işte. Kimlerle eşleştik? Kimle eşleştik? Tamam anladık da onu. Kimle eşleşti? Çeyrek finale yükseldik. Of, <laughs> şuna bak be. Tamam. Şimdi bir dakika. Ay 9 maç. Sen bu maçtan sonra transferler yapmaya başlayalım. Bu maçtan sonra transfer yapmaya başlayalım. Ya bizim takım niye bu kadar yorgun ya? <coughs> Aksurdum. Ya kış zamanı hasta olmuyorum da yaz zamanı hasta oluyorum. Ay bendeki yahu bir şey diyeceğim şimdi yanlış anlayacak. Ne diyor anladı unuttum. Bendeki neydi oğlum ya? Yok hormon değil. Hapşıracağım. Hapşırasın geldi. Ananas. Ay tamam. Bizim sınıftan biri şey demişti. Ananas deyince hapşırığınız gidiyordu. O da sevdiğim arkadaşlarımdan biri demişti galiba. Ya Erdem demişti ya da Hak'tan demişti. Hatırlamıyorum. I'm not innocent. Tu tu ta tu tu ta. Not the innocent. Tu tu ta tu tu ta. Sen güvenli. Bak öyle vuracağım ki uf uy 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 uy. Fena gitti. Bak. Top geldi. Var ya. Oğlum niye toptan kaçıyoruz? Ay.
Aa! Bu arada ayakkabı numaranızı yazabilir misiniz? İyi. Şaka şaka. Şaka yaptım ya. Şaka yaptım. Abonelikten çıkma. Şaka. Sadece şaka. Ya şaka yap. Şimdi transferlere başlayabiliriz. Sartini o kim? Stoper Sartini 49 gen. Şunu kiralık almamıştık. Aa, bu o zenci oyuncu. Innocent. Sol bek alacaktık. Değil mi? Yok, sol bek aldık defa. Her şeyi aldık ya. Şu adama şu ikisini tam mı alsam? Şu ikisini satın mı alsam diyorum. Yok ya. Ya onlar sene sonu gidebilir. De ne yapsak? Ama şey yapalım ya biraz. Allah cezanı versin. Vermesin pardon. Bir tane dost çekme. Aa doğru, dost çek. Defansif orta saha. 55 55. Yapmış mıyım? 108K sundum. Aa, ay 76 78 de sundum. Rico. Kosmos. Koş. Koş. Vur. Vur. Gol. Gol. Gol attık en sonunda. Robot mu konuşuyor? Konuşuyorsam. Ya 2 dakika bir durdum da. Lan neyse. Ya, oha oha ne oldu? Siz beni aldınız. Uf. Ne güzel kayıyor. Du, da, du. Lan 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 lan. Aksurdum.
Gel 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 bak. Bak dünyanın en güzel golünü atacağım şimdi. İyi izle. Dün. Zer. Kozmos diye isim mi olur? <laughs> Kozmos diye bir isim mi olur? Vur. Ay çok gitti. Lütfen nasıl bunu attığımı sorgulama. Lütfen. Bak, lütfen. Lütfen. Fen. Aa, lütfenin sonu. Fen. Size bir soru. Iğdır'ın baş harfi nedir? Iğdır. Su birikintisine ne denir? Sucuk. Kötü vurulan şutu tutamayana ne denir? Kova. Pardon, maçta 3 gol yiyene ne denir? Kova. Bir maçta 4 gol yiyene ne denir? Kova. Bak buradan vursam bile atacağım gibi hissediyorum var ya. Hissettiğim doğruymuş. En kötü şutları bile tutamayan o malum kaleci. Yeter Ali beter. Aklımda hep çalan şarkı o Osi. Osi Osi. Of. Uf. Uf. Bizim defanslar ve kaleci fena bu arada. Şu pasın oğlum ne oluyor? İşte iyi. Tut al ya tut. Ne Sango ne tarafta taraftarları koruyacak. Bakak.